Sosyal medyada cezayı kullanıcı doğrudan kesiyor. Kendi PR'ına oynayan başkanlar, yöneticiler, bürokratlar her olayda olduğu gibi oldu ama geçmişteki örneklerine göre daha azdı.
Merhabalar. Bugün Merkezefendi Belediyesi ile beraberiz. Anıl abi hoş geldin.
Hoş bulduk Mete, merhabalar.
Nasılsın abi?
İyiyim, teşekkür ederim Mete. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Davetimi kabul ettiğin için teşekkür ederim tekrardan.
Ben teşekkür ederim, ben teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İlk soruyla başlamak istiyorum. 10 yıllık bir bankacılık kariyerinden sonra bir sosyal medya ekibine dahil oldun. Ya bu sert geçiş neden kaynaklandı? Nasıl karar verdin? Bu süreci bize anlatır mısın?
Mete şöyle, ben bankacıydım.
Hı hı.
Mutsuz bir bankacıydım. Çok mutsuz bir bankacıydım. Yani hiç sektöre girdiğim günden son güne kadar böyle içime sinerek, gülerek, eğlenerek çalıştığımı hatırlamıyorum. Kovi tarafındaydım işin. Bir de hani kuvvetli bir tarafındaydım.
Hı hı.
Kredi teklifleri hazırlardım. Ben böyle sayfalarca kredi teklifimiz olurdu büyük montanlı kredilerde. Geçerdi. Yani bu teklif geçmez dedikleri teklif dahi geçerdi. Abi sen ne yazdın da geçirdin bu teklifi diye sorarlardı bana sürekli. Bu mutsuzluk beni başka bir mecraya itti. Metin yazarlığı tarafına yöneldim. Freelance metin yazarlığı yapmaya başladım bankacılıkla birlikte bir dönem.
Hı hı.
Daha sonra bankacılığı bırakmaya karar verdim. Metin yazarlığıyla daha mutlu olduğumu keşfettim çünkü. Metin yazarlığına devam ederken 2019 yerel seçimleri öncesinde şimdiki Merkezefendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan'ın ricası ve isteğiyle onun sosyal medya ile ilgili işlerini kampanya döneminde ben takip etmeye başladım. Seçimden sonra da kazandığımız seçimden sonra da devam etmek istedi kendisi.
Hı hı.
Merkezefendi Belediyesi'ne, ekibe dahil oldum böylelikle. İşte Nisan 2019'dan beri sosyal medya, metin yazarlığı, bir noktada basın haber yazımı vesaire, bir noktada grafik tasarım vesaire. Bu işlerle uğraşmaya başladım. Bu işleri koordine etmeye başladım. Devam ediyoruz şimdilik.
Ay çok ya aslında çok güzel bir geçiş. Yani insanın sevdiği işi yapması gibi yok bence.
Evet. Yani şimdi Pek çok arkadaşımız gibi bu işi yapan ya da daha doğrusu bu işi belediyelerde yapan tüm arkadaşlarımız gibi işte mesai mefhumu olmadan çalışıyoruz. Ama şey değil, hani yoruldum, tükendim, bittim demiyorum. Keyif alıyorum, seviyorum bu işi. Gündemin içinde olmak, her zaman güncelin içinde olmak, aksiyonun içinde olmak beni daha çok mutlu etti finans sektörüne göre açıkçası.
Evet. Merkezefendi sosyal medyada böyle çok ön planda olan bir belediye değildi. Aslına bakarsan yani yeni yeni de başladı bu işi, sistem yeni kuruldu gibi. Yani, Merkezefendi neyi amaçlıyor, ne yapmaya çalışıyor sosyal medyada, önem verdiği noktalar nelerdir?
Merkezefendi Belediyesi dil ve üslup olarak formal bir üslubu benimsiyor.
Hı hı.
Hani mizah yapamadığı için ya da hani bu güler yüzlü bir iletişimi beceremediği için değil, tamamen bir tercih meselesi olarak bunu benimsiyor. Ve bunun üzerinden ilerliyor. İşini ciddiye alıyor, sosyal medya işini ciddiye alıyor Merkezefendi Belediyesi.
Hı hı.
Şöyle ki her türlü talep vatandaştan gelen DM yoluyla olsun, yorum yoluyla olsun en kısa sürede dönüp çözüme kavuşturulmaya çalışılıyor. Bu bizim yetki alanımızda değil, şuraya başvurun yerine sizin adınıza biz o başvuruyu yapıp sonucunu da takip edelim anlayışıyla hareket ediyor. Çok keskin bir geçişin söz konusu olacağını düşünmüyorum bu informal dile.
Hı hı.
Ama hani bunu çağrıştıran küçük dokunuşlar da yapıyoruz arada sırada. Her işte olduğu gibi bizim işte de ekip çok önemli.
Evet.
Yani güzel iş varsa güzel ekip vardır, güzel ekip varsa güzel iş çıkar. Bu anlamda şanslıyız. İyi bir ekibimiz var, güzel bir ekibimiz var. Son dönemde video tarafına sosyal medyada yüklendik ve ağırlık verdik. Güzel geri dönüşler alıyoruz. Canlı yayınlar konusunda kendimizi bir hayli geliştirdik.
Hı hı.
Bu konuda iyi işler yapıyoruz. Örneğin son iki konserimizi canlı yayınladık ve hani diğer belediyelerden siz bu işi nasıl yaptınız? Ne gibi şeyler kullandınız? Biz yapmak istesek bize yardımcı olur musunuz gibi geri dönüşler aldık ki bu bizi çok mutlu etti. Çünkü bu işe yeni başlayan bir belediyeyiz. Takipçi sayıları gün geçtikçe artıyor.
Hı hı.
İzlenirliğimiz, bilinirliğimiz bu anlamda önemli. Takip ettiğimiz bir data o da. Mutlu ediyor. Güzel geri dönüşler işimizi güzel yaptığımızı ortaya koyuyor ve bizi mutlu ediyor haliyle.
Bu kadar yenilik arasında hani çok da şeydir bu, temeli atarken hareket etmek çok önemlidir. Yani en ufak yanlış yıkıma yol açabiliyor. Peki bu işi yaparken dikkat ettiğiniz noktalar neler ya da önemli bulduğunuz noktalar?
Bu iş kervan yolda düzülür mantığıyla hareket edilerek bu işte başarılı olmak, iyi sonuçlar elde etmek mümkün değil. Yani yola çıkarken, başlarken belli bir strateji belirlemek, Burada hem belediyenin hem başkanın sosyal medyaya bakışı, vizyonu, verdiği önem, ne gibi bir iletişim stratejisi içinde olduğu, bunların peşinen ortaya konması gerekiyor.
Hı hı.
Masaya konması gerekiyor. Bu anlamda planlı programlı ilerleyen bir belediyeyiz. Bir de şu var, hani sadece hizmet tanıtımı yapmak değil artık belediyede sosyal medya yönetmek, sosyal medyayı idare etmek.
Evet.
Ülke genelinde çok hızlı değişiklikler oluyor. Genel siyasetle ilgili çok önemli şeyler oluyor. Yani bir yerde çok ciddi bir yangın varken mecazi anlamda o konuya duyarsız kalarak işte şu kadar metre parke döşedik diye yapacağınız paylaşımın bir anlamı olmuyor. Söyleyecek sözleri olması gerekiyor bir belediyenin sosyal medyasının. Hele ki Merkezefendi gibi ilçe olmasına rağmen 320 bin nüfuslu bir ilçe ve Türkiye'deki 27 ilden büyük bir ilçe.
Hı hı.
Hitap ettiği kitle de geniş. Mutlaka söyleyeceği, hitap ettiği kitleye anlatmak isteyeceği bir şeyler olmalı. Bir üslup oluşturmak çok önemli bu anlamda. Yani paylaşımın başlığını görmeden metnin içindeki detaylarda insanlar bu paylaşımı Merkezefendi Belediyesi yapmış ya da bu paylaşımı Merkezefendi Belediye Başkanı yapmış dedirtebilmek çok önemli. Bunda tutarlı olmak, bu tutarlılığı korumak, sürdürmek çok önemli. Her mecranın takipçi profiline göre farklı hareket etmenin de önemi büyük.
Evet.
Şimdi Twitter'ın takipçisiyle Instagram'ın takipçisi birbirinden çok farklı. Facebook'un takipçisi bambaşka bir kitle.
<laughs>
Hepsine özgü stratejiler geliştirip bununla ilgili olarak orijinal çözümler, özgün çözümler üretip bunları ortaya koymak çok önemli.
Hı hı.
Dikkat ettiğimiz çok önemli bir şey de kriz yönetimi. Kriz yönetimi ciddi anlamda sakinlik, kararlılık gerektiriyor. Çoğu zaman kendimizi haklı bulsak da gelen tepkiler sonucunda haksız olduğumuzu gördüğümüz zaman özür dileyebilmemizi de gerektiriyor. Yeri geldiğinde geri adım atarak tamam biz bir hata yaptık diyebilmeyi de gerektiriyor.
<laughs>
O erdemi de göstermek gerekiyor.
Evet.
Bir de özellikle hemşerilik kavramı üzerinde bizim gibi belediyelerde insanları bir araya toplayabilmek, hemşerilik kavramını pekiştirebilmek çok önemli. Bunun kriz yönetimine katkısı şu, haksız bir eleştiri ya da haksız bir lince uğradığınızda hemşerilerimiz bizim yerimize gerekeni yapıp çoğu zaman bizim müdahale dahi etmemize gerek bırakmadan konuyu çözüme kavuşturuyor çoğu zaman.
Hı hı.
Yani Hemşerilik çok önemli.
Evet.
Benim şahsen kişisel olarak ve belediye başkanının, belediye yönetiminin de çok önem verdiği bir konu. Bu konuda aynı şekilde düşünüyor olup aynı şekilde hareket tarzını benimsiyor olabilmek de çok, çok önemli. Yani bütünüyle bir tutarlılıklar silsilesi aslında sosyal medya yönetimi, bir belediyenin sosyal medyanın yönetimini sağlamak. Tutarlı olabildiğiniz zaman peşinden iyi sonuçlar geliyor, iyi reaksiyonlar geliyor.
Hazır kriz yönetiminden bahsetmişken şeye de girmek istiyorum. Bu arada çok geçmiş olsun. Yani çok büyük bir depremde yaşadınız. Yani hissettiniz orada. Bir hafta önce bir İzmir depremi yaşadık.
Hı hı.
Yurttaşlarımızı kaybettik. İşte günler süren arama faaliyetleri yürütüldü. Burada sosyal medyayı bu durumda nasıl bir hale çevirdiniz? Nasıl bir kriz yönetimi gerçekleştirdiniz sosyal medya üzerinde?
Öncelikle burada hani işin insani tarafından dolayı sosyal medya yönetimini, daha doğrusu sosyal medyayı yönetirken güttüğümüz kaygıları, işte takipçi sayısıdır, beğeni sayısıdır, alacağımız reaksiyonlardır, hiç düşünmedik diyebilirim.
Hı hı.
Yani orada öncelikli olan o bölgenin yarasına merhem olacak aciliyetle çözümler geliştirmekti. Zaten hiç vakit kaybetmeden belediye bünyesinden yardım araçları, çadırlarımız vesairelerimiz hazırlandı. Alana intikal etti ama ondan sonra çok yoğun bir talep geldi Merkez Efendililerden. Biz ne yapabiliriz?
Hı hı.
Orası için biz ne yapabiliriz? Şimdi kargaşa ortamında sağlıklı bir sonuç almak mümkün değil.
Evet.
Anında diğer birimlerle koordine olarak bunun duyurularını yaparak şu adrese bırakabilirsiniz, şu telefonu arayabilirsiniz vesaire gibi çok ciddi bir yardım hareketi örgütlendi. Ağırlığımızı buna verdik. Onun dışında geriye kalan hiçbir şeyi düşünmedik açıkçası.
Hı hı.
Ve hani Merkezefendi Belediyesi olarak orada alanda hala 15 arkadaşımız çalışıyor ve telefonla görüşüyoruz. Bize geri bildirimlerde bulunuyorlar. Oradaki insanların teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Merkezefendi Belediyesi. İyi ki yanımızdasınız. Pek çok belediyede olduğu gibi ben buradan diğer belediyelerimize de ne diyeyim artık, hani kucak dolusu şükranlar, kucak dolusu teşekkürler. Herkes elinden geleni yaptı. Herkes elinden gelenin en iyisini yaptı ve hani İzmir'in yanında olduk. Olabildiğimiz kadar da olmaya devam edeceğiz Mete.
Deprem gerçekleştikten sonraki süreçte işte gerek kamu kurumlarının gerek yöneticilerin, idarecilerin işte sosyal medya yönetimlerini gördük.
Hı hı.
Kötü bazda da gördük, iyi bazda da gördük.
Ortaya çıkan illüstrasyonlar oldu, çekilmiş fotoğraflar oldu. Hatta 112 merkezinin işte ses kayıtları, güvenlik kamerası kayıtları sızdırıldı, sosyal medyada paylaşıldı. Bunları nasıl yorumluyorsun abi?
Mete, hani artık Türkiye bu anlamda tecrübe kazandı sanırım. Yani daha önce başımıza gelen felaketlerde gerek kurumlar, gerek bürokratlar hani amiyane tabirle daha çok kafa göz yardı sosyal medyada. Daha çok gaflar oldu. Bir ön plana çıkma yarışı vardı.
Evet.
Biz yaptık, biz buradayız vardı. Bunun daha az olduğunu gördüm. Yani ben olumsuz örnekler olmadı değil, oldu. Üzen örnekler olmadı değil, oldu. Ama genel anlamıyla, genel bağlamda bu anlamda bir bilincin geliştiğini müşahede ettim açıkçası. Şimdi sosyal medyanın ilk zamanlarındaki hoyratlık yaşanmadı.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var, insanlar artık şunun farkına vardı. Yani ya da bu hesapları yönetenler büyük ölçüde şunun farkına vardı. Farkına varmayanlar da oldu gerçi ama sosyal medyada cezayı kullanıcı doğrudan kesiyor.
Evet.
Olumsuz örneklerde, o illüstrasyonlarda vesairede gördük bunu. Hani dakikalar içerisinde yüzlerce, binlerce olumsuz tepki yağdı ve bu işe girenler, bu mecraya girenler çoğunlukla geri adım atmak zorunda kaldı. Hani hala özür erdemini geliştirebilmiş bir ülkede değiliz.
Evet.
Hani özür görmedim ama en azından paylaşımları silme, kaldırma gibi vicdani açıdan rahatlatıcı şeyleri gördük. Kendi PR'ına oynayan başkanlar, yöneticiler, bürokratlar her olayda olduğu gibi oldu ama geçmişteki örneklerine göre daha azdı yine.
Hı hı.
En önemlisi afet yönetiminde, afet durumlarında en kötü şey olan bilgi kirliliği, bilgi kirlenmesi çok yüksek düzeyde yaşanmadı.
Evet.
Sevindirici boyutu. Yani kötü örneklerle üzülsek de sosyal medyacılar olarak sevinmemizi, kendimize pay çıkarmamızı, bu bilincin oluştuğunu, oluşmaya başladığını Türkiye'de gösteren gelişmeler yaşadık. Ama hani benim bireysel olarak üzerinde durduğum konulardan bir tanesi şu, tartışmaya açık bir konu ve sonuna kadar tartışılmalı da. Afetten kurtarılan insan görüntüleri, özellikle çocuklar, çocuk görüntüleri. Yani bunu yayınlamak etiktir, doğrudur diyen arkadaşlarımız olabilir, bu işi yapan büyüklerimiz olabilir, duayenler olabilir. Onlar fikirlerini ortaya koymalı. Yok hayır değildir, bu bir istismar kapısıdır diyen cephe de fikirlerini ortaya koymalı ve bu tartışılmalı.
Evet.
Bu tartışılmalı. Hani benim doğrum mutlak doğrudur demiyorum ama tartışarak bu konuda en azından bir asgari müşterekte buluşulabileceğini düşünüyorum. Yani bu felakette olan oldu. Maalesef olan oldu. Bir sonraki felakette umarım görmeyiz ama hani böyle bir gerçekliğimiz de var.
Evet.
Hem deprem kuşağındayız hem yapı yapmayı beceremeyen bir toplumuz. Böyle bir şeyi yaşamak istemeyiz ama yaşamamız olası.
Hem de insanların,
Bir sonrakinde ne yapmalı, nasıl yapmalı, bunun doğrusu nedir'in oturup konuşulması lazım bir an önce bence.
umarım abi etkileşimden çok karşıdaki insanın psikolojisini düşünürüz bir dahakine. Dijital medya, işte internet çok böyle boş iş gibi görünüyor. Yani insanların boş vakit geçirdiği, zamanını harcadığı bir yer gibi görünüyor. Sence burası boş bir alan mı? Yani boş vakit işi mi, boş insanların işi mi, yoksa insanların kendini geliştirebileceği, yani karakter olarak da kendini geliştirebileceği bir alan mı?
Şimdi şöyle, boş zaman için değerlendiren bir kitle var.
Hı hı.
Bu tercih meselesidir. Hani ben boş zamanımı sosyal medyada geçiriyorum ve çok da fazla üzerinde durmuyorum. Bu işin okuryazarlığı üzerinde durmuyorum diyen kişiler, diyen kitle amenna, yani o şekilde devam etmesinde hiçbir beis yok ama bu işi gerçekten ciddiye alan, çok ciddiye alan ve üzerine kafa yoran bir kitle de oluştu Türkiye'de. Hatırı sayılır bir kitle oluştu.
Evet.
Şimdi sosyal medya elbette gelişime çok açık bir alan. Her gün literatüre yüzlerce sayfa kaynak ekleniyor, binlerce sayfa kaynak ekleniyor. Ve bilgiye ulaşmanın bu kadar kolay olduğu bir dönemde artık insanların, hele ki bu işte profesyonel olarak ilgilenenlerin, ben bilmiyorum, ben bunu görmedim demek gibi bir lüksü yok.
Evet.
Mutlaka görmek lazım, mutlaka bilmek lazım, mutlaka okumak lazım. Kaynak taraması yapmak lazım. Türkçe kaynakların yetersiz kaldığı yerde yabancı dilden kaynaklara başvurmak lazım. Bizim tarafı işin sosyal fayda iletişimi, bir mal satmıyoruz, bir ürün pazarlamıyoruz, bir hizmet de satmıyoruz neticesinde.
Hı hı.
Sosyal fayda iletişimi üzerinde de önemli duran abilerimiz, büyüklerimiz, ustalarımız var. Onlar bize bu yolu açtılar bir bakıma. Bizim işimiz onlar kadar zor değil. Bir bakıma ustalara saygı kuşağı <laughs> olsun yayının bu tarafı.
<laughs>
Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Yani ne zaman gene başımız sıkışsa bu işte nasıl ilerleyebilirim, bir adım belediyemi ve kendimi nasıl öne taşıyabilirim dediğimizde her zaman yanımızda dayanışma içinde olan arkadaşlar. Bu güruhun içindeki pek çok arkadaşımız da dayanışma kültürüne çok meyilli ve hani bir ıslıkla toparlanabildiğimiz, bir araya gelebildiğimiz bir arkadaş grubumuz var o anlamda sosyal belediyeler ağında, SOBA'da.
Hı hı.
Ve bu hani Soba'nın yaptığı işlerde birlikte yaptığı işlere de yansıyor. Geri dönüşleri de muazzam oluyor o anlamda. Bu iş gerçekten üzerinde kafa yorulması gereken bir iş. Çünkü milyonları etkileyen, milyonları ilgilendiren bir iş. Yani bugün sosyal medya kullanımı masaüstü yayıncılıktan da, televizyon yayıncılığından da daha fazla kişiye, daha fazla kişiye erişip daha fazla etki alanı olan bir alan.
Evet.
İki ucu keskin bıçak, dikkatli kullanmak lazım. Yani kafa yormak lazım. Üzerine ki iletişim kazalarına, yanlış yönlendirmelere mahal vermeden temiz bir şekilde işimizi yapabilelim, güzel bir şekilde işimizi yapabilelim. Yani kaynaklar çoğalıyor, yazılı basılı kaynaklar çoğalıyor, dijital ortamdaki kaynaklar çoğalıyor. Bol bol okuyup her gün kendini geliştirmek gereken, gündemden saniye uzak kalmaması gereken insanlarız. Bu anlamda bir gözü açık uyuyan insanlar diyorum ben sosyal medyacılara. Çünkü gecenin birinde, ikisinde, üçünde Türkiye'yi, dünyayı ilgilendirecek çok önemli bir şey olabilir ve bizim orada vereceğimiz reaksiyon çok ciddi bir kitlenin hareketinde, hareket şeklinde, benimsediği hareket tarzında etkili olabilir.
Çok doğru. Evet.
Ne kadar işte bilgisayardan anlayan bir arkadaş bu işi hallediyor <laughs> düzeyinde görülse de pek çok kişi tarafından biz yaptığımız işin farkındayız, sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Daha çok okuyacağız, daha çok geliştireceğiz kendimizi, daha çok kaynak tarayacağız ve bunu her gün yapacağız. Bıkmadan, usanmadan her gün yapacağız. Biz bugün bu işi dün yaptığımızdan iyi yapıyorsak yarın da bugün yaptığımızdan iyi yapabiliriz. Bunun anahtarı da söylediğim gibi bilgiye doymamakta, bilgiye açlıkta Meteciğim.
Evet, her zaman çalışmak, okumak gerekiyor.
Muhakkak, muhakkak. Hiç boş bırakmamak gerekiyor.
Evet. Abi katıldığın için çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbetti benim için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Meteciğim. Çok sağ ol. Bundan sonraki yayınların da güzel geçsin. Bundan sonraki yayınlarda da başarılar dilerim sana.
Çok teşekkür ederim abi. Çok teşekkür ederim. Ben de çok başarılar diliyorum sizlere.
Bekleriz Denizli'ye, Merkez Efendi'ye bekleriz seni de misafir etmekten mutluluk duyarız.
Mutlaka mutlaka geldiğim an direkt yanına geleceğim.
Bekliyorum, bekliyorum Meteciğim. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Görüşmek üzere.